Evet arkadaşlar, aracın içerisinde tavşan var. Yavuz Usta tavşanı bulacını uğraşıyor.
Abi mal burada. Yahni yapacağım yahni.
Sis varın arkasında sen, Yavuz.
Abi kaçıyor ya.
He?
Bana bir 10 lazım ya. Bana bir 10 yarım lazım ya. Bahadır! Bir 10 yarım ver usta ya.
Bahadır korkuyor, gel.
10 yarım. Gel kızım.
Tut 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 tut. Tavşan çıkıyor arkadaşlar. Tavşan bile Volkswagen'e biniyor.
Kafadan tutabilirsen kulaklardan tut.
Tutamadım, farkındayım ya.
Çek oğlum, bir şey etmez.
Şuradan bir tutun.
Ben elim...
Onun bir olur mu?
Ayaklarını tut, ayaklarını.
Tut gidiyor.
Tut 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 tut, gidiyor gidiyor, tut tut.
Tutun abi, şuradan tutun şuradan. Ben tek yapamıyorum.
Dur bakayım nerede hani?
Muhafızayı vereyim ben.
Evet arkadaşlar, tavşan çıktı arabadan.
Dur kızım dur. Hay sıpı hay ya.
Çuğur abi şöyle bakalım tavşana.
Ver abi, ben yahni yapayım onu akşama.
Ne yapıyor lan? Ne yapıyor orada?
Korkmuşlar.
Evet arkadaşlar, bu tavşan bu arabadan aşağı inmiyor.
Bu mu yapıyor? He ya, bu sabah sabah kabloları kesen de bu işte.
Yavuz Usta tavşanı yakaladı.
Abi yahni yapıyoruz akşama.
Tavşan kurtarma operasyonu tamam.
Ha.
<laughs> Eyvallah.
Tavşan kurtarma operasyonu tamam.
İnternete düşen tavşan olayı nasıl oldu? Müşterimiz nasıl geldi size?
Akşam saatlerinde kapatmak üzereydik. Aracında bir sıkıntı olduğunu, ses olduğunu kendisi söyledi bize. Biz de araca baktık, kontrol ettik. Artı motor kısmında yazı vardı. Onu da kontrol ettik. Aracın altına girdiğimizde içeride bir canlının olduğunu gördük. Bir baktık tavşan. Hayvana zarar vermeden çıkartmaya çalıştık. Onu da çıkarttık. Ama herkes şapkadan çıkartıyor, biz motordan çıkartıyoruz.
Teşekkürler ustam, hayırlı işler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.